Pro P H P hocama hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere matematiksel işlemleri göstereceğim arkadaşlar. JavaScript ile e, nasıl toplama, çıkarma, mod alma, işte arttırma, eksiltme ve benzeri teknikleri göstermeye çalışacağım. Öncelikle bir değişken tanımlayalım. Var, ne diyelim mesela, armut diyelim arkadaşlar. Armut deyip geçmeyin arkadaşlar. Bunun ilk iki hecesi e, çoğu insanda yok diyor. Necip Fazıl. <laughs> Şöyle yapalım. beş e, artı on bir artı elli beş diyelim. Şimdi bunu ekrana yazdıralım. Nasıl yazdıracağız? Document nokta write diyoruz. Document nokta write. Ee, ne yazıyoruz buraya? Armutumuzu yazıyoruz. Bakalım ekrana kaç yazdıracak işlemin sonucunu. Görmüş olduğunuz gibi yetmiş bir sonucunu verdi. Ee, oldukça basit arkadaşlar. Tahmin ediyorsunuzdur zaten. Ee, toplama işlemi böyle yapıyor. İstediğiniz kadar sayı ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda da çıkarma işlemini yapabilirsiniz. elli eksi işte yirmi iki çıkarma işlemini de böyle yapabilirsiniz. Eksi tire işaretiyle görmüş olduğunuz gibi çıkartma işlemi, aynı zamanda çarpma işlemi de yapabilirsiniz. Yıldız işaretiyle görmüş olduğunuz gibi bin yüz sonucunu verdi. Ee, peki arkadaşlar, e, bunlar toplama, çıkarma, bir de bölme var tabii ki. Bölme işlemini de yapabilirsiniz. Tabii ki browser'ınıza göre, e, şu sonuç değişebilir. Yani şu noktadan sonraki değerler hepsini vermeyebilir, kesebilir. Görmüş olduğunuz gibi tam sonucu bize verdi arkadaşlar. Evet, şöyle yapalım. Toplamayı, çıkarmayı, bölmeyi gösterdim. Son olarak da mesela ellinin, e, kaça bölünmez elli mesela? üçe tam bölünmez değil mi? ellinin üçe bölümünden kalanı kaç olduğunu bilmek için, öğrenmek için, e, yüzde işareti kullanıyoruz. Yüzde işareti bu, e, burada, e, programlamada arkadaşlar genellikle mod işlemi yerine geçer. Yani ellinin mo-, üçe göre modunu almak istiyorsak yüzde işaretini kullanacağız. Modu biliyorsunuz umarım. Görmüş olduğunuz gibi ellinin üçe bölümünden kalan ikidir. E, sağlamasını yaptığınızda doğru sonucu göreceksinizdir. Aynı şekilde sadece elli değil, mesela yirminin, e, ikiye bölümünden kalana bakalım. Görmüş olduğunuz gibi sıfır. Gerçekten de sıfır. Mesela yirminin, e, altıya bölümünden kalan kaç? Bakalım. Görmüş olduğunuz gibi iki sonucunu alıyoruz. Aynı şekilde mesela var armut'un değeri yirmi olsun. Ondan sonra bu armutu bir arttırmak istiyorsak şöyle de yapabiliriz. Armut eşittir armut artı bir. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek. Ee, armut kaç? yirmi. yirmiyi bir ile topla, sonucu, e, buraya yaz arkadaşlar. yirmiyi bir ile toplatıyoruz. Evet.
Şimdi bu oldukça sık kullanılıyor arkadaşlar. Bunu bilmenizde fayda var. Görmüş olduğunuz gibi yirmi bir sonucunu aldık. Aynı şekilde çarpma, bölme, toplama işlemini de yapabiliriz. Yani buraya toplama, çıkarma, çarpma işlemi de koyabilirsiniz. Bunun bir kısa yolu var. Bir arttırmak istiyorsanız arkadaşlar. Armuttan sonra iki tane artı işareti koyuyorsunuz ve noktalı virgül koyuyorsunuz. Bu şu anlama geliyor. yirmiyi bir arttır demek arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi yine yirmi bir sonucunu aldık. Mesela şuraya, e, kırk yazarsak, kırk yazarsak görmüş olduğunuz gibi kırk bir sonucunu elde etmiş olduk. Aynı zamanda da çıkartabiliriz arkadaşlar. Eksi eksi koyduğumuzda, iki tane tire koyduğumuzda da bu işlem tam tersine alacaktır. Görmüş olduğunuz gibi bir azaltmış olduk. Birkaç tane daha var. Hepsini şimdi göstermiyorum. Zaten ilerledikçe, ilerleyen derslerimizde tüm özellikleri kullanmış olacağız. Ee, arkadaşlar hiç merak etmeyin. Bir de oyun yapmayı düşünüyorum JavaScript'le. Ee, böylelikle JavaScript'i bitireceğim arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.